Kıymetli kardeşlerim, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin kurduğu İslam toplumunu biliyorsunuz, 23 yıllık bir gayretin, mücadelenin, o büyük fedakarlıkların neticesinde oluşan o İslam toplumunu biz Asr-ı Saadet diye isimlendiriyoruz. Asr-ı Saadet yeryüzünün en saadetli insanlarının, en haslarının, en iyilerinin, en hayırlılarının oluşturduğu bir toplumdur. O toplumu biz birçok farklı ifade ile ifadelendiriyoruz, vasfediyoruz, özelliklerini, hususiyetlerini ortaya koymaya çalışıyoruz. Belki de o toplum için söylenecek en önemli cümlelerden bir tanesi de asr-ı saadet toplumu özgürlük toplumudur, hürriyet toplumudur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem öyle bir toplum kurdu ki o toplum gerçekten hürriyetin en üst düzeyini yaşadı. Hiçbir şekilde toplumda bir şeyi baskıyla Allah Resulü oluşturmadı. O kadar çok örneği var ki siyerin içerisinde, mesela gerek dostlar gerek düşmanlar Resulullah'ın önüne geldiklerinde fikirleri neyse fikirlerini çok rahat bir biçimde dile getirdiler. Fikir hürriyetinin, düşünce özgürlüğünün en üst seviyesi yaşandı. En üst seviyesi. Yani bakın bunların bazılarını biz bugün Kur'an'da ayetler olarak okuyoruz. Birçoğunu da biz bugün siyerin içerisinde okuyabiliyoruz. Allah aşkına şöyle bir düşünelim. Hangi tarihte bir liderin karşısına birileri çıkmıştır da sıradan birileri hem de yani böyle toplumsal anlamda, sosyal anlamda herhangi bir özelliği olmayan birileri o lidere, o devlet başkanına, o ordu komutanına artık sıfatı, vasfı neyse ben bu fikrine beğenmiyorum, bu fikrine karşı şöyle bir fikir söylüyorum. Bunu demiş de biri, o söylenen insan da bunu kabullenmiş. Bir yerde, bir ufacık bir yerde bile böyle bir şeyi biz söylediğimizde ya da böyle bir şeye şahit olduğumuzda görüyoruz neler olduğunu. Ama dönüyoruz asr-ı saadete, şöyle cümleleri kaç yerde okuyoruz. Ya Resulallah, bu senin kendi görüşün mü yoksa Allah'ın bir emri mi? Eğer Allah'tan aldığın bir vahiy ile bunu söylüyorsan biz kesin kes teslimiz. Ama eğer bu senin görüşünse bu görüşe karşı bizim de söyleyecek görüşlerimiz var. Kaç yerde, kaç yerde buna şahit oluyoruz. Peki aleyhissalatü vesselam Efendimiz, mesela biz bunları Bedir'de okuduk. Bedir'de, Uhud'da, Hendek'te, Hudeybiye'de, Mekke'nin fethi günlerinde ve daha nice yerlerde bu tarz şeylerle karşı karşıya kaldığında ya siz ne diyorsunuz, ben Allah'ın peygamberiyim, vahiy alan birisiyim, ben bu devletin başkanıyım, ben sizin liderinizim, ben sizin imamınızım, siz benim karşımda nasıl bunu söyler misiniz mi dedi. Yoksa o diyenin kim olduğuna bakmadan ehliyete, liyakate, adalete dikkat ederek konuş, söyle bakalım fikrini deyip Çoğu zaman da o söylenen fikir neyse onu kabul edip gereğini mi yerine getirmiştir? Vallahi siyeri bu nazarla bir okuyun. Kaç yerde bunu görürsünüz, kaç yerde. Bu işin bir tarafı, Allah aşkına gelin bir de şöyle bir tarafa. Bir genç düşünün, gelsin sizin yanınıza, sizin gözlerinizin içine baka baka ey filan, ey hoca, ey abi ne diyorsa size ben zina etmek istiyorum desin. Böyle bir sözle karşı karşıya kaldığınızda, kaldığımda mesela ne yaparım? Allah Resulü kaldı ya, kaldı. Yeryüzünün ve insanlık tarihinin ve varlığın en adili olan, o adaletin timsali olan iki cihan serverimize adil ol ya Muhammed dediler ya. Adil ol dediler Allah Resulüne. Bir başka sahabe efendimiz geldi mesela, iç dünyasında çok büyük fırtınalar geçiriyor. Ya Resulallah, aklıma çok kötü şeyler geliyor, çok. Eğer aklıma gelenleri söylersen beni kovarsın. Bunu diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme. Ve Allah'ın zatıyla alakalı aklına gelen vesveselere ait bir şeyleri söylüyor. Sahabe dediğimiz o kutlu nesil o kadar güzel bir şekilde büyük bir hürriyetle, büyük bir özgürlükle, büyük bir özgüvenle Allah Resulüne dertlerini söylediler ki başkaları da söyledi. Yani münafıklar da söyledi, Yahudiler de söyledi. Efendimiz bu kapıyı hiçbir zaman kapatmadı. Onun için o asr saadet dediğimiz toplum gerçekten hürriyetin zirvesini yaşadığı bir toplum oldu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kimseyi susturmadı. Kimseye bu noktada bir yasak koymadı. Herkesin kendi düşüncesini, fikrini çok rahat bir biçimde hür bir iradesiyle ortaya koymasına ait bazı şeyleri söyledi. O hürriyet toplumunda siz bir tane ahlak polisi göremezsiniz. Ne demek ahlak polisi ya? Başkalarının ahlakıyla ilgilenecek bir toplum, böyle bir şey yok asr-ı saadette. Emri bil maruf nehyanil münker var. Bunu da insanlar usulüne uygun bir biçimde yaparlar. O tebliğin, davetin, nasihatin Allah Resulü'nden öğrenilmiş bir dili ve uslubu vardır. O uslupta da şu vardır: kimse hatalarından, günahlarından, yanlışlarından dolayı farklı bir noktaya sevk edilmez. Günahkara merhamet duyulur, günahtan nefret edilir. Fail ile fiil ayrılır. Günah işleyen adam için bile ağlanır o toplumda. Asla kimseyi bu günahından dolayı yüzsüzleşmesine, o günahını savunacak bir noktaya gelmesine fırsat verilmez.
O insanlara öyle bir biçimde sahip çıkılır ki bir insan bir günah işlediği zaman o çizgiden çıkmaz, o başka bir yere gitmez. Bilakis çukura düşen insanlara el uzatılır. İnsanların üstünde bir polis gibi, bir işte böyle zabıta gibi durup da o insanlara şunu yap, bunu yapma, şöyle davran, böyle davran deyip emir veren bir üslupla hareket edilmez. Bilakis ahlak dediğiniz şeyi ve vicdan dediğiniz iç mahkemeyi yüreklerinde kurarak kişinin kendi günahıyla yüzleşebilecekleri bir zemin oluşturulur ve bu zeminde hürriyet adına, özgürlük adına çok güzel şeyler ortaya konmuş olur. Dolayısıyla biz eğer İslam'ın özgürlük anlayışını tam olarak anlayabilmek istiyorsak bugün Müslümanların bizim gibi işte yarım yamalak bu işi yapan insanların uygulamalarına değil, tarihteki yanlış uygulamalara değil, var mı yanlış uygulamalar? Hem de bir sürü, onlara bakarak da değil. Bugün şeriat devleti, İslam devleti, İslam toplumu diye kendilerini lanse edilen birilerine de değil. Nereye bakarak anlayacağız? İşin fabrika ayarları olan, en orijinali olan, en doğrusu olan, hayal değil hakikat olan 40 yıl boyunca da Peygamber aleyhissalatü vesselamın o nebevi mirasının %100 uygulandığı, sonraki dönemlerde biraz düşerek uygulandı ama yine uygulandı. Yani hiçbir zaman dünya Müslümanların bu noktadaki şeyinden mahrum kalmadı. Belki istenilen oranda olmadı ama yine tarihte oldu. Ama özellikle o 40 yıllık asr-ı saadet dediğimiz sürece iyi baktığımızda nasıl o toplumun bir hürriyet ve özgürlük toplumu olduğunu görürüz. Görürüz de neyi kaybettiğimizin farkına varırız. Farkına varırız da şu anda bizi esir alan, bizi köleleştiren ne kadar önemli şeyler olduğunu fark ederiz. Bunu fark ederiz de önce kendimizi özgürleştiririz. Sonra da etrafımızdaki insanların özgürleşmesi için gayret sarf ederiz. En azından yaşadığımız toplumları birer hürriyet, özgürlük toplumuna kavuşturma noktasında bir gayret içerisinde oluruz. Allah bu gayretten son nefesimize kadar bizleri ayırmaz.